Evet, bugünkü dersimiz risk yönetiminde araç ve unsurlar. Şimdi sizden kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazır etmenizi rica ediyorum. Ee, üniversitemizin canlı eğitiminde de aynı şekilde şu anda öğrencilerimiz, değerli on iki tane öğrencimizle birlikte dersimizi canlı ve heyecanlı bir şekilde yapmaya başladık. İyi bir yöneticinin mutlaka çok iyi bir not alması gerekir ve mutlaka tükenmez kalemle not alması gerekir. Çünkü tükenmez kalemle not aldığınız zaman e, silinmez ve orada e, mutlaka sizin geri dönüp bakabileceğiniz notlarda bulacağınız veriler olması gerekiyor. İyi bir yönetici değerli arkadaşlar e, çok hızlı not almalı. E, odasına, ofisine döndüğünde riskle ilgili, krizle ilgili olarak alınan kararlar üzerinde hemen aksiyon alması lazım. Hiçbir şekilde beyninize güvenmemeniz gerekiyor. Bu nedenle çok hızlı not alan bir e, yapısı olması gerekiyor. Evet, değerli gençler, şimdi yavaş yavaş sizlerden hızlı bir şekilde anlatmaya başlayacağım dersimiz için tükenmez kalemlerinizin üzerine basmanızı rica ediyorum. Risk yönetiminde araç ve unsurlar. Şimdi risk dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu? Mutlaka bir olasılık olacaktı. Bu arada sınavlarda da sorulan soruların üzerinden geçmiş olacağız. İki, mutlaka bir ne olacaktı? Duyamadım. Ne olacaktı? Yazmanızı bekliyorum. Bir, ne olacaktı? Bir tehlike olacaktı. Mutlaka bir olasılık, bir tehlike ve bir soru işareti olacak. Mesela koronavirüsle ilgili bir şey duymak istemediğinizi biliyorum. Ama iyi bir risk yöneticisi olacaksanız mutlaka duymak istemediğiniz şeyleri duymaya kendinizi alıştırmanız gerekiyor ki o işi yönetebilirsiniz, kotarabilirsiniz. Bu manada değerli arkadaşlarım, e, koronada olsun, uçakla ilgili uçak düşmesi olsun, bomba olsun, e, ne bileyim e, denetimden olumsuz veriler gelmiş olsun vesaire vesaire. İyi bir risk yöneticisi olmak için hep olumsuz şeylere beynimizi hazır olması lazım ki koronavirüs de bunu sizde oldukça sağladı zaten. O açıdan ben artık onu duymak istemiyorum, kötü bir şey duymak istemiyorum gibi psikozlarınızı şimdi benimle birlikte alıyorsunuz, bir kapalı kutuya koyuyorsunuz ve ne yapıyorsunuz?
Rafa kaldırıyorsunuz. Rafa. Kaldırın onları rafa. Ee, bizim odaklanmamız gereken, e, koronavirüs örneğiyle anlatalım peki dersimizi. Bizim odaklanmamız gereken şey virüsün bize ne yapacağı, insanlara ne yapacağı e, title'ının altında gelen hep olumsuzluklar değil. Bizim odaklanmamız gereken risk ne? Ne gibi bir kriz doğabilir, doğurabilir ve onların birleşmiş bir şekilde ben nasıl yönetebilirim? Ne yapmalıyım? Biz buna odaklanacağız. Şimdi risk yönetiminde kullanacağımız bir takım araçlar ve unsurlar olacak. En basit haliyle, herkesin anlayacağı haliyle anlatıyorum bunları. Birincisi kontrol listelerimiz. İkincisi faaliyet akış diyagramımız. Üçüncüsü görüşmeler, istişare dediğimiz şeyler ee, ve e, grup teknikleri, mesela beyin jimnastiği gibi, senaryo analizi, stratejik yönetim dersini alanlar bilirler, senaryo bir, senaryo iki, senaryo üç gibi veya A planı, B planı, C planı gibi biz bunlara senaryo analizi altında anlatabilir miyiz? Evet, anlatabiliriz. Konferanslar, arama konferansları ve Delphi tekniği, bunlara bakacağız teker teker. Bu Delphi tekniği sınavda gelir. Bak şimdiden söylüyorum. Söylemedi demedi demeyin. Zor soruyorsunuz demeyin. Kalemlerinizle yazın Delphi tekniği. Ve bir soru daha şuradan gelebilir. Nominal grup tekniği ve karşılaştırmalı risk sıralaması ve multi-voting tekniği gibi bir teknik. Ancak sorularımız tabii ki Delphi tekniği nedir gibi üniversitede basit bir soru benden gelir mi? Gelir mi arkadaşlar? Yazdıklarınıza da bakalım. Gelir mi? Hayır, gelmez. Kesinlikle gelmez. Aa, <laughs> yazdıklarınızı da okuyorum şurada. Ama şöyle bir soru gelebilir. Bla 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 bla. Şöyle bir şey olmuştu. Yani Covid on dokuz, on dokuz, on dokuz, e, havalimanına inen uçaklar vesaire vesaire vesaire. Böyle bir vakada aşağıdaki tekniklerden hangisini kullanarak bu vakayı çözersiniz? Bir, Delphi tekniği yani A şıkkı, B şıkkı senaryo analizi, C şıkkı kontrol listeleri, D şıkkı diyagram. Soruyu söyledim işte. Gayet basit, hiç zor değil. Ümit'ciğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir yandan da e, lütfen e, kulağınız bende olsun. Yani şu anda şöyle bir şey yapalım. Ellerinizde kalem, not alıyorsunuz. Kulağınız bende, gözünüz bende. Bir yandan da birbirinizle chat yapıyorsunuz. Yani pek çok fonksiyonel işi bir anda yönetmeye çalışacağız.
Şimdi Taylan bir soru sormuş. Hocam e, analizi sağlıkçılar yapmıyor mu diye. Tabii ki analizi sağlıkçılar yapıyor ama biz şu anda kovid on dokuz konusunda değiliz. Burada bir yanlış anlaşma olmasın. Sizin konuları çok iyi anlayabilmeniz için yakın bir örnekte kovid on dokuz olduğu için kovid on dokuz üzerinden geçiyoruz. Önce biraz konuların içine girelim. Sonra dersimizin sonlarına doğru havalimanındaki risklere bağlayacağız arkadaşlar. Harikasınız. Evet, kontrol listeleri ne işe yarıyor? Kontrol listeleri risk kaynakları tarafından oluşturuluyor. Demek ki bir kaynak olması lazım. Mesela kovid on dokuz bizim için bir risk kaynağıdır. Ya da havalimanında insan faktörüyle ilgili hatalar bizim için bir risk kaynağıdır gibi. Kaynaklar, faaliyet konsepti, diğer bütün süreçlere ait çıktılar, faaliyet ürünü, mesela e, havacılık e, hizmetlerinde yolcu hizmetleri ürünü gibi ve faaliyet ekibi becerileri gibi şeyler bunun kapsamında olabilir. Bu uygulama alanlarında risk kaynaklarının şematik olarak sıralanmasına biz kontrol listeleri diyoruz. Şematik olarak sıralandığı zaman demek ki kontrol listelerimizle ilgili aklımızda kalması gereken konu ne? Kim bağlanacak? Kim söyleyecek? Duyamadım. Şema. Şemalar aklımızda kalacak. Ve e, tüm faaliyetlerin zamanlaması önemli. Ne? Ne zaman yapılacak? Yani bir şema düşünün. Şemada işte şu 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 yapılacak ama ne zaman yapılacak gibi. Biz bunları da akış diyagramları diyoruz. Ve akış diyagramları deyince de karşımıza e, bir e, ne olacak, ne zaman olacak e, ve olmasını beklediğimiz şey olacak mı, olmayacak mı şeklinde ikiye ayrılan sonucu bir diyagram düşünün. Mesela bir sistem var, o sistemde bir zafiyet var mı? İki tane cevabı var. Evet veya hayır. Eğer cevap hayırsa e, kabul edilebilir. Eğer cevap evetse tehlikeye bir açıklık var mı? Cevap evetse tehlikeye açık bir zafiyet var dersiniz ve tehdit eden unsurları sıralarsınız e, gibi. Ve bunların sonucunda tabii daha ilerleyen derslerde anlatacağız bunu. Bir risk ortaya çıkacak. O risk sizin için kabul edilebilir bir risk mi? Yoksa kabul edilemez bir risk mi? E, tabii risk deyince aklımıza ne geliyordu? Mutlaka bir üretim olması ve o üretim, üretimden kaynaklanan gelirlerimizin de korunmasını odaklamamız gerekiyordu. Üretim ve koruma arasındaki dengeyi sağlamamız gerekiyordu. Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir şey?
Yok. Çünkü neden hemen yok dedim? Var olsaydı hemen var diye yazmanız gerekirdi. Çok hızlı olmanız lazım. Risk yönetiminde hızlı hızlı kararlar almanız lazım. Bakın Sağlık Bakanlığı bu konuda gerçekten çok iyi kovid on dokuz konusunda. Çünkü hızlı kararlar aldı ve hızlı bir şekilde uyguladı ve bizi oldukça da koruma altına aldı. Gelelim ikinci tekniğe. İkinci tekniğimiz başımızla ilgili. Sınavda geldiği zaman unutmayalım. Bu hareketten aklınızda kalsın. Beyin fırtınası, beynimizi çalıştırmakla ilgili beyin fırtınası. Beyin fırtınası deyince aklımıza ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Duyamadım. Grup tartışması. Grup tartışması. Yani şu anda bir beyin fırtınası yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Grup tartışması aklınıza gelecek. Bir de bir başka tekniğimiz daha var. Senaryo tekniği. Yani stratejik yönetimde de bunun üzerinden geçmiştik biliyorsunuz. Bazı stratejiler belirlenirken strateji birin altında A planı, B planı, C planı. Yani A planı olursa ne olur? Yok o uymazsa B planı, o uymazsa C planı gibi ya da senaryo bir, senaryo iki, senaryo üç gibi bir takım senaryolarınız olması lazım. Hatırlıyor musunuz? Koronavirüs ülkemize ilk geldiğinde e, bilim kurulunun bazı açıklamaları vardı. Ne diyordu? O, gazeteciler bir takım soruları Sağlık Bakanımıza sorduğu zaman Sağlık Bakanımızın kullandığı bir cümle vardı. Lütfen o aklımızda kalsın. Bizim her senaryoya bir E, stratejimiz var diyordu. Tam da bu noktadayız. Yani havacılıkla ilgili olarak örneğin en riskli durum e, uçakta bomba olması. E, bir bomba e, başlığı varsa işte senaryo bir, patlarsa neler neler yapacağız. İki, e, yalancı bombaysa neler neler yapacağız. Üç, e, acil durumda neler neler yapacağız gibi bir takım senaryoların yazılması lazım. Ve bu senaryolarda da uygulama esnasında her uygulanan senaryoda etki etti mi, ne kadar etki etti buna bakmamız lazım. Müdahale e, gerekli oldu mu, bir iyileştirme lazım mı? Olay bittikten sonra o e, uyguladığımız senaryo üzerinde iyileştirilmesi gereken bir husus var mı yok mu? Ya da yeniden bir şey yapılandırılması gerekir mi diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela geçen gün bir arkadaşınız benimle röportaj yapmıştı Instagram canlı yayında. Bana profesyonellikle ilgili bir şeyler sormuş. İşte ben orada verdiğim cevabı burada tekrarlamak istiyorum. Profesyonellik demek her başınıza gelen olumsuz bir olayda aksiyon almak, bu niye oldu diye düşünmek ve bir daha olmaması için o konuyu sistematiğe bağlamak demektir. Ee, bu da burada bizden size bir örnek olsun. Gelelim üçüncü tekniğimize. Nominal grup tekniği. Bakın beyin fırtınasında da grup tartışmaları söz konusuydu. Ama ikisini birbirine karıştırmayalım. Nominal grup tekniği. Bu çok önemli.
Peki beyin fırtınasıyla nominal grup tekniği arasında ne fark var? Kim söylemek ister? Kim söylemek ister? Hiç kimse. Tabii ki bir yöneticinin çok cesur olması lazım. Bir yöneticinin planlı bir şekilde e, her şeye hazırlıklı olması lazım. Dolayısıyla e, yavaş yavaş e, ekranlara çıkmaya, fikir beyan etmeye de kendinizi ve psikolojinizi hazırlamanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve nominal tekniği şöyle bir şey. Bir araya geldiniz, beyin fırtınası yaptınız ve çok sayıda madde karşınıza çıktı. Yani bir, iki, üç, dört tartıştığınız konu her neyse pek çok sayıda e, bir e, madde çıktı. Kaç sayıda bir madde çıktı diyelim mesela. Kaça kadar çıktı maddeler, tartıştığınız maddeler? yirmi, on, yirmi. Bu lütfen aklımızda kalsın. Beyin fırtınası ya da bir başka şekilde üretilen çok sayıda görüş, ama nominal teknik deyince bunu on diyoruz biz. Eşit katılımı sağlayarak önem sırasına göre sıralamaya biz nominal grup tekniği diyoruz. Önem sırasına göre. Bakın beyin jimnastiğinde sadece akla gelen, e, beyin fırtınasında akla gelen fikirleri yazıyoruz. Ama nominal grupla arasındaki fark önem sırasına göre sıralıyoruz. Aradaki fark bu. Peki senaryolar dedik, nominal grup tekniği dedik. Arasında ne fark var? Şimdi senaryolar dediğimiz zaman gelecekte ne olacak sorusunu cevaplıyoruz. Yani sınavda size senaryolarla ilgili bir aksiyon alırken, bir risk değerlendirmesi yaparken, bir kriz yönetimi esnasında bir senaryoyla ilgili bir çözümleme yaparken hangi e, geleceğe odaklanırsınız gibi bir soru gelebilir mi benden? Gelebilir. Bir yakın gelecek, iki uzak gelecek, üç geçmişle ilgileniriz, dört hepsi, beş hiçbiri gibi mesela örnek veriyorum. O da soru tekniğine alışmanız için örnek veriyorum. Senaryo dediğimiz zaman aklımıza gelecekte ne olacak? Bir de gelecek bizim için ne zaman önemliydi? Vizyonda önemliydi. Gelecekte ne olacak sorusunu cevaplıyoruz. Senaryolar gelecekte ne olacağına ilişkin ifadelerdir. Peki nominal grup tekniği deyince ne yapacağız?
yirmiden fazla sorun varsa o sorunları yirmiden fazlaysa, yani mesela otuz tane madde dizdiysek onlara da önem sırasına göre sıraladıysak o zaman ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Ee, bunları yirmiye indiriyoruz. Biz buna nominal grup tekniği diyoruz. Bir de sonuncuya geldik. Delphi tekniği sınavda da sorulması muhtemel bir teknik demiştik. Delphi tekniğinin özelliği beyin fırtınasıyla nominal e, grup tekniğinin ha, e, haricinde, yani onlara benzemeyen bir şekilde yüz yüze gelinmez. Yüz yüze gelinmez. Delphi tekniğinin özelliği bu. Peki nasıl e, yapacağız Delphi tekniği ile alakalı e, beyin jimnastiğini? Formlar kullanacağız. Bir formumuz olacak. O formları kullanacağız. Formları karşı tarafa göndereceğiz. Bir nevi anket diyebiliriz. Anket sonuçlarını alacağız. Dolayısıyla bir yüz yüze iletişim söz konusu olmayacak. Ama bunu kimler arasında yapacağız? Değerli arkadaşlar, uzmanlar arasında, yani işin uzmanına göndereceğiz. Öyle birbirimize değil, işin uzmanı neyse ona göndereceğiz. Bir uzman ekip seçeceğiz ve en önemli nokta açık uçlu soru soracağız. Yani şu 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 nedir? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı gibi çoktan seçmeli değil. Açık uçlu soru soracağız. Uzmanların, e, uzmanlardan gelen raporları toplayacağız e, ve şuna bakacağız. Uzmanların ortak buluştuğu bir nokta var mı? Yani hepsinin aynı cevabı verdiği, katıldıkları bir nokta var mı cevaplarında? Bunları değerlendireceğiz ve bu cevapları birleştireceğiz ve uzlaşma sağlanana dek, yani ortak noktada buluşana dek üç ve dört kez bu aşamaların hepsini gözden geçireceğiz değerli arkadaşlar.